Arkadaşlar herkese merhabalar. C4'ün şu anda sizlere giriş donanımlısını buldum. Bu donanımlı bir C4 arıyordum fakat bulamıyordum. Şimdi bulmuşken sizlere bir göstereyim dedim. Bu araç feel donanım 1.2 turbolu 100 beygir. Zaten teknik donanımlarını, teknik özelliklerini şurada katalogdan sizlere göstereceğim. Bir anahtarını göstereyim sizlere. Bu şekilde çok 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 hafif bir sustal anahtarı var.
Varlığı yokluğu belli değil.
Evet, yedek anahtarı da sadece normal anahtarı da bu şekilde eski nesil bir anahtarı var. Giriş donanımı olduğu için tabii üst donanımlarda bununla aynı gelecektir. Zaten anahtarsız giriş çalışmada olduğu için onlarda <laughs> pek sorun olmayacaktır. Şimdi öncelikle bir giriş donanımının etrafından bir bakalım. Önden başlayalım, farlarını bir gösterelim isterseniz. Selçuk da var yanımda. Bir göstersin farlarını. Selektör yap be. Gündüz sürüş farlarımız arkadaşlar bu yeni Citroen'in tasarım değil zaten. Bunu biliyoruz. Üst kısımda duruyor. Alt tarafta tabii şimdi bir bakalım. Gördüğünüz üzere burada bir halojen aydınlatma grubu var. Hem kısalarda hem uzunlarda. Tabii üst donanımlarda olan ledler gibi olmayacaktır ama aradaki fiyat farkı da uçurum olduğu için, daha doğrusu bu fiyat farkını yaratan vergi olduğu için maalesef bu şekilde alıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Bu fiyata da C sınıfı bir araç alıyorsunuz. Bunu düşünerek bakıldığı zaman aslında mantıklı da olabilir.
Mantıklı bir araç bence.
İçine geçince zaten bunlardan değineceğiz. Önden bir başlayalım. Bunda arkadaşlar gördüğünüz üzere herhangi bir park sensörleri yok.
Yok.
Önden başka bir farklılık olarak ne var bunda diğerlerinden? Gördüğünüz üzere burada çarpışma önleyici var. Bunun içi tam dolu mu değil mi emin değilim. Donanım listesinde çünkü bulamadım ben bunu. Ama burada böyle bir şey var. Arkası da dolu gibi geldi bana.
Evet, dolu gibi duruyor.
Sis farlarımız yok. İşte şuralarda bir krom çıta gibi bir şey yok. Hatta şu arkada dolusu da var.
Ama şuralar güzel duruyor.
Bakın şimdi şunu göstereyim sizlere kısaca şuradan bir. Direkt zaten göze çarpıyor. Doluyla boş arasındaki farklar. Onun haricinde bir farklılık yok. Bir kaputu açabilir miyiz Selçuk?
Tabii.
Motor kaputumuzun altına bakalım be.
Aa, buradaymış.
Şu mekanizma daha iyi Selçuk ya. Diğerleri kırılıyor çünkü, bak bu daha iyi.
Bence de.
Burada arkadaşlar yalıtımlı bir kaput malzememiz var. Ağır mı kaput?
Ağır.
Ağır değil mi? Herhangi bir amortisör de arkadaşlar burada yok. Motorumuz böyle görünüyor.
Ama çok dolu, farkında mısın kaputun altı?
Evet, derli toplu. Çok derli toplu duruyor.
Evet, yani hiç karışık karışık değil, bir de kablo karışıklığı da yok.
Şu kapak olayını ben çok seviyorum. Renault'larda diyorlar ki, Renault'larda niye yok diyorlar biliyor musun?
Bak kapağa bak, kapağa dokun bir. Hı.
Isı yalıtımı için falan koyma diyorlar da bilmiyorum.
Yok. Bak şu kapağın üstüne bir dokunur musun? Bak malzeme var.
En azından bir şey yani gözüne hitap ediyor, güzel duruyor.
Aha, oraya bile bir malzeme koymuşlar yani.
Onu ben beğendim. Bir motor özelliklerine hemen bakalım. Sen kapat istersen. Şimdi arkadaşlar bunun fiyatı 239.000 Türk lirası. Üzerinde sadece bir metalik boya var. 237.000 lira görünüyor. Bunda belki bir tık daha indirim bile yapabilirler. Ondan emin değilim. Bu araçlar gidiyor ama şu an satılıyor yani. Bulmuşken size göstereyim dedim. Feel paket 1.2 PureTech, atmosferik değil turbolu arkadaşlar. O yüzden 100 beygir 6 ileri manuelli bir Aracımız var burada. 100 beygir güç üretiyor, 205 Nm tork üretiyor ve bu tork değerini 1750 devirde üretiyor. Bu çok çok iyi. Şehir içinde sizin çok işinize yarayacaktır. Yakıt tüketiminden tam emin değilim. 4 litre yakması biraz zor gibi duruyor. Ama 5, 6, 7'lerde maksimum dolaşır diye düşünüyorum ben. 184 kilometrelik bir son hızımız var. Şurada da zaten donanımları gösteriyorum. Sizlere oradan durdurup bakarsanız uzatmayalım videoyu, devam edelim arkaya doğru.
Evet.
Yan tarafta bu C segmenti ama biraz da sığımsı gibi de duruyor. Çünkü dodikler var.
Evet, bayağı su duruyor. Çok su duruyor. Ya bunlar çelik değil ha.
Yanda dodiklerimiz var.
Bunlar teneke kapak.
Değil mi? Bunlar kapak. Bir üst donanımda daha büyükler de geliyor tabii. Bunlar 16 inç. Ama fena da durmuyor Selçuk ya.
Güzel duruyor. Hiç böyle kapak gibi durmuyor değil mi?
Sırıtmıyor da evet. Pek fazla sırıtmıyor. İşte 16 inç Bridgestone'larla geliyor. Hemen bir değerlerine de bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. 215, 65, 16 ebatında jant lastik kombinasyonumuz var. Çok kötü durmadığını ben de söyleyebilirim. Burada
Aynamızın bak sinyal deseni alsana, çok güzel duruyor.
sinyal o çok hoş. Neyden bahsedeceğim Selçuk? Şeylerde, Pagani'lerde bu aynı tasarımı var. Bu kadın kaşı mı diyorlar, öyle bir şey diyorlar böyle. Çok güzel yapılmış bir tasarım var burada.
Güzel tasarım. Boyası da çok güzel. Baksana boyasına simli simli gibi böyle.
Aynen öyle. Üst kısımda bu Citroen'lerde boya atması var. <laughs> Biliyorsunuz C5 Aircross'larda.
Ama bunda olmaz. Niye olmaz? Çünkü üstünde siyah bir boya yok.
Evet, siyah tavan bunda yok arkadaşlar.
Normal boya. En büyük hatası şey, bunların üstüne siyah boya attıkları için dökülüyor.
Aynen öyle.
O şey olduğu için sorun çıkmaz.
Normal boya atılıyor. Onun üzerine bir daha siyah atılıyor.
Hı hı.
Şunda mesela siyah tavana, bunda öyle bir şey yok. Bunda aynı gövde rengi. Ne farklılıklar var bir üst donanımla beraber?
Kapı kolları.
Kapı kollarımız bunda siyah, piyano black.
Piyano bilek.
Diğer bir üst donanımda gövde rengi geliyor.
Evet.
Yan taraftan bir devam edelim. Şu kıvrımlar falan çok hoş ama ya. Citroen'in bu tasarımı hoş duruyor.
Çok güzel duruyor.
Bak arkalarda LED var.
Bak şey.
LED olması güzel. Giriş donanımda güzel.
Öyle çok güzel duruyor. Bak plakalıklar bile led.
Onu gösterecektim evet. Onlar da LED. Bir geri görüş kamerası bu donanımla beraber yok tabii. Zaten doldursalar fiyatı da artacak.
Zaten boş paket yani.
Bak şu spoiler görevi gören şey.
Bak spoilerın altı bile cam.
Evet, onu göstereceğim zaten. Çok güzel duruyor. Burada size bir kör noktayı engelleyecek bir cam konulmuş. Çünkü kör noktası muhtemelen bu aracın olur. Çok girintili çıkıntılı bir tasarımı var.
O yüzden
Bagajına bakalım bir. Ama bagajına bakmadan önce altına bakalım. Bir tane burada egzoz çıkışımız var. Ben pek beğenemedim. Uzaktan da size şöyle bir göstereyim. Biraz kötü duruyor bence.
yani aramaya gerek yok.
Ya kötü duruyor şahsen bence. Bir alt takımına bakalım hemen süspansiyonlarımıza. Gördüğünüz üzere torsiyon süspansiyonları var arkadaşlar. Beklediğimiz şeyler.
Bagajı açıyorum.
Bagaja bakalım bir. Bayağı da yukarı kalkıyor ya. SUV gibi araba ya.
Vay evet.
SUV gibi.
Araç bildiğin SUV zaten ya.
Ya onun gibi aynen. İşte mekanda baktığımız zaman bagaja. İşte buralar sarı. Burada bu arada paspaslar var. Paspaslar arkadaşlar halı.
Çok güzel, hoşuma gitti.
Hani kauçuk falan değil. Çok çok hoşuma gitti. Bu premium his verir size. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde kanca karşılıklarımız var. Pek başka da bir şey yok. Bir altına bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Şuranın altına. Stepnemiz burada yer alıyor. Yanında krikolar var. Şimdi alt tarafında da bakın yalıtım yapılmış, yani ses çıkarmasın gibisinden. Malzemesi de fena değil. İnce gene ama güzel.
Ama güzel.
Hemen bir arkasından önüne geçelim. Arkayı çok kısa bir göstereceğim sizlere. Daha sonra önüne geçeceğim hemen. Arkada ne var ne yok bakalım bir kısaca. Bu araçta donanım listesinde 4 hoparlör olduğu yazıyor. Ama önde 2 tane de tweeter yeri var. İçi dolu mu boş mu onu tam bilmiyorum. 4 hoparlörü ana hoparlör olarak yazmış olabilirler. Arkalarda bu kolunuzu koyduğunuz yerler arkadaşlar buralar güzel kumaş. Şuralar sert. Ama bir uğraşılmış bir tasarım var burada. İşte buralar krom ama şunun içi çok küçük.
Bir tık büyük olsa içi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Koltukların arkasında herhangi bir eşya koyacağınız yer yok. Burada bir kol dayamanın arkasında ne bileyim menfez tarzı bir şey yok. Şaft tüneli fazla büyük değil. Bir karıştan biraz küçük bir şaft tüneliniz var. Onun haricinde koltukların arkasında ama bir eşya koyma yeri isterdim. Koltuk tasarımlarımız bildiğimiz Citroen tasarımında. Yani uğraşılmış bir tasarım burada var. Herhangi bir kol dayama ben göremiyorum. Malzemesi hoş gibi duruyor bu donanım için. Şuralara bakalım. Işıklarımız muhtemelen sarıdır. Şu an yanmıyor ama sarı olduğunu düşünüyorum. El tutamak yerleriniz bunlar var. Hemen bir önüne bakalım. Evet. Şimdi bir içine geçelim arkadaşlar. Şöyle ön kapıların üstü bu arada yumuşak. Bunlar en azından güzel. Yumuşak plastik var.
Hı hı.
Kolunuzu koyduğunuz yerler yine yumuşak. Onlar.
Burası da şey.
Aynen onlar güzel. Direksiyonumuz birazcık boş olduğunu hissettiriyor diyebilirim. Plastik bir direksiyon. Ama yumuşak. Hani elinizle böyle bastığınız zaman yumuşak var. Plastik belki ondan sorun olmaz da şurasını sadece beğenemedim. O birazcık kaba göstermiş. Buradan hız sabitleyici var. Onları da ayarlayabiliyorsunuz. Hatta bir şöyle kısa bir elektrik verelim arkadaşlar sizlerle beraber. Bir şey diyeyim mi? Üst donanımdaki göstergeden bile bu daha iyi olabilir. Bilmiyorum. Bu benim hoşuma gitti arkadaşlar. Kötü bir gösterge burada yok bence şahsen. Şu direksiyona bakalım bir. Yükseklik alçaklık ayarı var mı? Yükseklik alçaklık ayarı var. İleri geri derinlik ayarı da var arkadaşlar. Bazı boş donanımlar çünkü olmuyor. Hemen hepsini bir size göstermek istiyorum. Sol taraftan far yükseklik alçaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Üst kısımlarımız yumuşak.
Yumuşak onlar da bak.
Çok yumuşak değil ama yumuşak. Yumuşak yani hissiyatı var. Ama çok fazla bir yumuşaklık yok. Alt tarafta arkadaşlar baktığınız zaman burada manuel klimamız var ama şekli falan bence hoş. Çok otomatiğe de aman aman ne bileyim bence gerek yok.
Çok güzel duruyor. Bence iç şu şıklığa oturmuş.
Ekranı bir açabilirsek açalım. Az önce elektrik verince gelmişti ama araç muhtemelen PDA yapılmadığı için.
Yakıt tasarruf modunda deyip kapandı.
Aynen PDA de yapılmadığı için göstermiyordur arkadaşlar. Ekrana şöyle bir hemen bakabilirsek. Eco mod, kapat Eco modu. Dokunmatiği güzel. Boyutu da iyiymiş bu arada ha.
Çok büyük. Çok güzel duruyor.
Gitti. <laughs> Bu kadardı.
Ama şu ince kıvrımları falan çok güzel oturmuş oraya.
Güzel güzel. Yani bu donanımda bile büyük bir ekran burada var. Yeterince büyük. Onun altında burada eşya koyabileceğiniz yerler. USB-C yeri var burada. Her tarafta eşya koyma yeri var ve manuel vitesimiz. Yollarına bakalım şöyle bir. Yolları net. Fazla kemikli değil. Eşya koyma yerleri çok güzel var. Eleştireceğim noktalardan bir tanesi el freni çok kötü duruyor. Belki üzerine herhangi bir desen eklenilirdi. Bir deri eklenilirdi. 12 volt çıkışı. İki tane burada bardaklık, arkasında bir tane göz. Ya giriş donanımı olduğunu hissettiriyor şimdi yani. Yalan yok değil mi? PSA grubunun şu torpidosunu bayılıyorum ya.
Ama sarılı.
Motora kadar gidiyor. Her türlü eşyanızı koyabilirsiniz buraya. Gözlüklü bile buraya koymuşlar. Ya göz olarak değil, her tarafta bir oyuk var. Eşya koymanız için bir oyuk eklemişler. SOS'imiz burada var arkadaşlar. İç ışıklarımız sarı gördüğünüz üzere. Aynalığımıza da şöyle bir bakalım. Herhangi bir ışığı burada yok. Katlanan ayna bunda var mı Selçuk ya? Şöyle bakayım. Katlanan ayna. Aa, yok. Isıtmalı aynalar var ama katlanan ayna yok. Anahtarımızı alalım, şöyle bir göstergeyi son kez göstereyim. Dışına çıkalım, bitirelim. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı aşağıda bizimle beraber paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.